Milli Edebiyat Hareketi'ni bin dokuz yüz on birde Selanik'te çıkarılmaya başlanan Genç Kalemler dergisi etrafında toplanan genç sanatçılar oluşturur. Bu yıllarda devlet siyasi yönden çöküntü içindedir. Memleketi kurtarmak için ortaya çıkmış olan Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük ideolojilerinden Türkçülük fikri seçilerek bunun savunuculuğu yapılır. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin'in bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te birlikte çıkardıkları Genç Kalemler dergisi, Türkçülük düşüncesinin ve milli edebiyat anlayışının bir sanat görüşü olarak benimsenmesinde ve halka yayılmasında çok etkili olmuştur. Bundan sonra İstanbul'da birbirini izleyen milliyetçi derneklerle Türk Derneği, Türk Yurdu, Türk Ocağı adını taşıyan dergiler bu akımın kültür ve edebiyat alanlarında birer yayın organı olurlar. Milli edebiyat akımının amacı Batı taklitçiliğinden kaçınmak, milli konulara yönelerek modern ve milli bir edebiyat ortaya koymaktır. Bu dönemde Türk kültürü ve tarihi incelenmemiş bir hazine olarak kabul edilmiştir. Dilde sadeleşme fikrini savunmuşlardır ve bunu eserlerinde uygulamışlardır. Milli konulara yönelmişlerdir. Eserlerinde savaşların insanlarımız üzerindeki etkisi irdelenmiştir. Yerli ve milli konularda yer vererek Anadolu insanının hayatını yansıtmışlardır.